Gelin bugün modern çağdaki inanç, yalnızlık ve sadakat üzerine düşünelim. Bu üç kavramın tam ortasında duran çok etkileyici bir şiir var, Milenyum Yalnızlığı. Hadi bu şiirin derinliklerine birlikte inelim. Şöyle bir düşünün. Kutsal bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Etrafınız kalabalık ama yolun sonunda bir bakıyorsunuz yapayalnızsınız. Ne olurdu? İşte bu şiir tam da bu sorunun, bu acı verici kopuşun tam kalbine dokunuyor. Şair, yolculuğun başlangıcını işte bu dizelerle resmediyor. Ama hemen fark edeceksiniz, bu öyle sıradan bir yürüyüş falan değil. Hayır hayır, her adımı inançla atılmış, çok kararlı bir manevi göç bu. Adeta modern bir hicret. Yani buna bir isim veriyor şair, Milenyum Yürüyüşü. Kim başlatıyor peki? Bir grup sergüzeşt Müslüman. Yani maceraperest, adanmış ruhlar. Onların başlattığı, inançla yoğrulmuş modern bir manevi göçten bahsediyoruz. Ama işte, işler beklendiği gibi gitmiyor. Çok geçmeden o büyük vaat, o birlikte yürüme sözü çatırdamaya başlıyor. Grup dağılıyor, yoldaşlar birer birer eksiliyor ve şairimiz bir anda kendini o kutlu yürüyüşte neredeyse tek başına buluveriyor. Peki ama neden, ne oldu da bu büyük ayrılık yaşandı? Yoldaşlar neden vazgeçti? İşte şimdi şiirin en can alıcı kısımlarından birine geliyoruz. Bize bu manevi terk edilişin arkasındaki sebepleri bir bir açıklıyor.
Şair aslında bize üç tane temel sebep sunuyor. Birincisi, mücadeleden kendilerini emekli etmişler. Yani bizden bu kadar demişler. İkincisi, egoları öyle bir şişmiş ki şairin kendi ifadesiyle burunları tavana değmiş. Ve son olarak, ki belki de en acısı bu, sanal bir hedefe vardıklarını zannedip yolda kala kalmışlar.
İşte şimdi şiirin belki de en kilit kavramına geldik. Sanal Medine. Peki nedir bu sanal Medine? Aslında bu o zorlu, o gerçek hedefin yerine konmuş, sığ, yapay ve çok daha kolay elde edilen bir manevi tatmin duygusu. Yani düşünsenize, gerçek Medine'ye yürümenin o çilesini, o zorluğunu çekmek yerine kendilerine bir simülasyon yaratıp onunla yetinmişler. Bu karşılaştırma aslında her şeyi o kadar net gösteriyor ki. Bir tarafta ne var? Mekke'den Medine'ye yürümek gibi meşakkatli, çetin bir arayış. Yani hayatın anlamını bulma çabası. Diğer tarafta ne var? O sanal Medine'ye razı olmak. Sarayın tatlı yemekleri gibi dünyevi cazibelere dalıp gitmek. Ve en kötüsü, ekserin nasın, yani hiç sorgulamayan, düşünmeyen kalabalıkların peşine takılıp kaybolmak. Ve işte bu dize, bu dize, şairin hissettiği o ihanetin, o hayal kırıklığının bütün acısını tek bir nefeste önümüze koyuyor. Düşünsenize, belki kalpleri bizimleydi diyor ama dilleri bize karşı dönmüştü. Bu yalnızlığı öyle bir keskinleştiriyor ki, sanırım en acı verici ayrılık türü bu olsa gerek.
Peki, herkes gidince geride kalan ne yapar? Yola devam mı eder, pes mi eder? İşte şimdi hikayenin odağını tüm bu zorlukların ortasında tek başına yürümeye devam eden şairin o sarsılmaz duruşuna çeviriyoruz. Şair, kendi verdiği mücadeleyi anlatmak için çok ama çok güçlü bir sembol kullanıyor, Ferhat. Bilirsiniz, Ferhat, halk hikayelerimizin o efsanevi kahramanıdır. Asil bir amaç uğruna imkansızı başarmaya çalışır, dağları deler, yorulmak nedir bilmez. İşte şair de bu yolda harcadığı emeğin ne kadar büyük, ne kadar zorlu olduğunu bu benzetmeyle gözler önüne seriyor. Ama şairin mücadelesi sadece fiziksel olarak yolda kalmakla sınırlı değil. Asıl savaş zihninde yaşanıyor. Düşünün, dönemin en çetin entelektüel savaşlarının tam ortasında kalmış. Bir yanda tarihselcilik, evrenselcilik tartışmaları var. Yani kutsal metinler sadece indiği döneme mi aittir yoksa her çağa mı seslenir? Bir yanda modernist yorumlar, diğer yanda içi boşalmış köhne bir gelenekçilik. İşte bütün bu ikilemlerle tek başına boğuşuyor. Tabii bu kadar yoğun bir yalnızlık şairi ister istemez bir tür inzivaya itiyor. Sanki yer altından notlar gönderir gibi bir ruh haline giriyor. Ama ilginçtir, tam da bu karanlık süreç onun bakış açısını kökünden değiştiriyor ve sonunda asıl muhatabının kim olduğunu fark ediyor. Artık kalabalıklara seslenmekten vazgeçiyor. Hedef kitlesi değişiyor. Şimdi şair tüm sesini, tüm notlarını yolda kalmayı başaran o küçücük ama sadık gruba, o vefalı azınlığa yöneltiyor. Peki, kim bu sadık azınlık dediğimiz insanlar? Şiir onları çok güzel tanımlıyor. Hak ile batılı ayırabilen, yani Faruk mizaçlı olanlar. İnancından asla sapmayan muvahhid neferler. İmanını en zirvede, en dorukta yaşamak isteyenler. Ve tabii ki görevini kimsenin hatırlatmasına gerek duymadan bilen o seçkin, o özel insanlar. Ve bu grubun ne kadar ama ne kadar küçük olduğunu şairin sorduğu şu can alıcı soruyla anlıyoruz. Divanesi birkaç kişiyiz. Yani aslında şunu soruyor: biz bu yola kendini adamış sadece bir avuç deli miyiz? Bakın bu soruda hem bir endişe var hem de bu özel grubun aslında ne kadar nadir, ne kadar değerli olduğunun bir vurgusu. Ama bakın, tüm bu yalnızlığa rağmen, o bir avuç kalmış olmanın getirdiği hüzne rağmen şiir asla bir umutsuzlukla bitmiyor. Tam tersi, yepyeni bir vizyonla, taptaze bir umutla final yapıyor. Şairimiz artık gözünü geleceğe dikmiş durumda ve orada bir umut görüyor. Küresel Medine.
Ama bu, bildiğimiz gibi coğrafi sınırları olan bir yer değil, hayır. Bu, dünyanın dört bir yanına dağılmış olsa da aynı ruha sahip insanların oluşturduğu manevi bir topluluk ideali. Peki bu yeni umudun temeli ne? İşte adeta bir atasözü gibi kulağa gelen şu dize bunu çok güzel açıklıyor. Diyor ki, gerçekten inananlar, o samimi ruhlar, ne kadar dağınık, ne kadar uzakta olurlarsa olsunlar, eninde sonunda birbirlerini bulurlar. Tıpkı Mekke'de olduğu gibi.
Bu aslında sarsılmaz bir inanç. Neye mi? Aynı yola baş koymuş olanların eninde sonunda bir şekilde buluşacağına. Ama yoldan sapanların, o sanal Medine'de kaybolanların bu derin gerçekliğe tamamen kör kalacağına dair bir inanç. Yani kısacası gören gözler için bir vuslat vaat ediyor ama körleşenler için sonsuz bir ayrılık.
Ve en sonunda şair bizi şiirin sonundaki bu şifreli, bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Sakarya'dan Parya, Nil'den Cimri, Tuna'dan Kızıl, bu kimlikler ne anlama geliyor? Acaba bu küresel bir birlik çağrısı mı, yoksa modern dünyadaki parçalanmışlığımızın bir resmi mi? Şiir bize cevabı vermiyor. Bu soruyu düşünmemiz için bize okurlarına emanet ediyor. Ve gerçekten de üzerine uzun uzun düşünmeye değer.